Hadi kolay gelsin Hüsnü'cüm, üşütme. Dikkat et kendine, tamam mı hayatım?
Tamam tamam Suat, tamam tamam ederim. Ederim Suat, ederim, hadi hadi kapat kapıyı, kapat kapat, içeri soğumasın, hadi kapat.
Hadi güle güle. Ha hadi güle güle.
Bu ne lan böyle?
Merhabalar Hüsnü Bey.
Merhaba merhaba.
Hayırlı sabahlar.
Size de sağ olun. Suat!
Ne oldu Hüsnü? Ne oldu?
Bu kadınlar ne yapıyor burada sabah sabah Suat? Ne işleri var bizim bahçemizde?
Ee, ben de sabah gördüm Hüsnü'cüm. Ermiş dedenin ruhuna dua edip dilek tutuyor garipler.
Ne?
Ya umut işte. Allah kabul ederse diye. Bak Hayriye Hanım gelininin huysuzluğu gitsin, oğlunun evindeki kara bulutlar dağılsın diye dua ediyor.
Ha.
Nazife Hanım'ın da kızı beşinci kez üniversite sınavına girecek. Onun için adak adıyor garip.
Beşinci kez.
He.
Maşallah maşallah. İyi de bana ne Suat? Bana ne? Söyle de gitsinler buradan. Türbe mi benim evim ya? Gitsinler, istemiyorum bahçemde yabancı insan. Söyle gitsinler, tamam mı? Hadi.
Ama ben diyemem ki Hüsnü'cüm.
Sen diyemezsen Suat, vallahi havaya ateş açar, ben dağıtırım hepsini.
Aman Hüsnü'cüm yapma, çok ayıp vallahi.
İyi sen git münasip bir dille anlat o zaman, hadi.
Sen git, ben konuşurum hepsiyle, hadi hayatım.
Ne ermiş dedeymiş. İki gündür huzur rahat bırakmadı be.
He.